Gazeteci Gülsüm Khalilova Ukrayna'dan son gelişmeleri aktardı. Gözyaşları içinde, belki bu son yayınım olur, dedi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, dün sabah Ukrayna'nın doğusundaki Donbas'a özel askeri operasyon başlattıklarını duyurdu. Kırımlı gazeteci Gülsüm Khalilova, belki bu sizinle son yayınımız olur. Çünkü başkent Kiev sürekli vuruluyor. 21. yüzyılda 1942 yılının karanlığını yaşıyoruz. Biz buradayız, çalışmaya devam ediyoruz. Korkarak yaşamaktansa, şereflice ölmek daha güzeldir. Sözlerine yer verdi. Dün sabah Rus ordusunun Ukrayna topraklarına girmesiyle Avrupa'nın göbeğinde savaş çıkmış oldu. Ukrayna'nın birçok şehrinde bombalar patladı, siviller füzeli saldırılarla öldürüldü. Başkent Kiev'de sokağa çıkma yasağı ilan edilirken ülke genelinde ise sıkıyönetim ve seferberlik kararı alındı. Sıcak çatışmanın içerisinden haberleri ve bölgedeki son durumu aktaran gazeteci Gülsüm Khalilova ise çektiği video ile tüm dünyaya seslendi. Kiev sokaklarında yürürken konuşan Khalilova, savaşın içinden herkese merhaba. Belki bu sizinle son yayınımız olur. Çünkü başkent Kiev sürekli vuruluyor. 21. yüzyılda 1942 yılının karanlığını yaşıyoruz. Biz buradayız, çalışmaya devam ediyoruz. Korkarak yaşamaktansa, şereflice ölmek daha güzeldir, dedi. Dünyaya sitem eden genç gazeteci, sözlerini şöyle sürdürdü, askerler ve halk işgalcilere karşı direniyor. 21. yüzyılda Avrupa'nın göbeğinde bir ülke göz göre göze işgal edildi, bombardıman altında. Kafasını kuma gömmüş dünya ise sadece kınamakla meşgul. Kınamaktan korkanlar da var ama bir gün gelecek, onların da başkenti işgal edilince anlayacaklar ama geç olacak, ifadelerini kullandı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.